Hava çok bulutlu, her taraf cımcılak, her taraf ıslak. Ne zaman kuruyacak bu? Bu üstü başım ne zaman kuruyacak? Her taraf ıslanmış. Her taraf ıslanmış da güneş çıkmıyor bulutlar arasından. Bulutlar arasından güneş bulutlar arkasında. Kara bulutlar engelliyor. Her taraf bulutlu, her taraf yamyaş, ıslanmış cımcılak. Her taraf ıslanmış kışın göbeğinde. Ev ıslak, yatak ıslak, çamaşırlar ıslak. Bizim evimizde bu aylarda neden soba, neden ocak yanmıyor baba? Senin elin ayağın tutup durur dağlardan odun getirip bu kış gününü yaza kavuşturamaz mısın baba, baba, baba?